Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. L G S soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda Atatürk'ün ölümü, yurt içi ve yurt dışındaki yankıları nelerdir? Bununla ilgili beş tane çok güzel, yepyeni, yepyeni, yeni nesil sorularımız var sevgili arkadaşlar. Evet, Atatürk'ün ölümü üzerine Tahran gazetesi, Atatürk gibi insanlar bir nesil için doğmadıkları gibi belli bir devre içinde doğmazlar. Onlar önderlikleriyle yüzyıllarca milletlerin tarihinde hüküm sürecek insanlardır diyerek haber yapmıştır. Pakistan Devleti'nin kurucusu Muhammed Ali Cinnah, Atatürk'ün vefatı sonrasında şunları söylemiştir. Çağdaş İslam dünyasındaki en büyük Müslümandı ve kuşkusuz tüm İslam dünyası onun ölümüne derin yas tutacaktır. Verilen bilgilere göre Atatürk için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Askeri bir deha olduğu, evrensel bir lider olduğu, laik bir önder olduğu, eğitimci bir devlet adamı olduğu. Şimdi baktığımızda gerek ta İran'dan, e, gerek Pakistan'dan, yani dünya üzerinde evrensel bir kimliği olduğunu görüyoruz ki bu gazetelerde ve e, bu bazı devlet kurucularının bu şekilde yorum yaptığını görelim. O yüzden cevabımız aslında evrensel bir lider olduğunda birleşiyor. Fakat baktığımızda eğitimci bir devlet adamı olduğuna değinmemiş, laik bir önder olduğuna de değinmemiş, askeri bir deha olduğuna değinmediği için evrensel bir lider bizim doğru cevabımız sevgili arkadaşlar. Geçiyorum bir diğer soruma. Falih Rıfkı Atay Doğu ülkelerini ziyareti sırasında yaşadıklarını şu sözlerle aktarmıştır. bin dokuz yüz kırk üçte Hindistan'a gittiğimizde Müslüman ve Hindu gençler, "Aman gazetelerde Atatürk'ün yaptıklarını anlatınız, bizi kimse dinlemez, onu ise dinlemeyen olmaz" demişlerdir. Falih Rıfkı Atay'ın yukarıdaki sözlerinden hareketle Atatürk'le ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Atatürk'ün etkileyici bir lider olduğu, bunu söyleyebilir miyiz? Bunu söyleyebiliriz çünkü bizi kimse dinlemez ama onu dinlerler. Atatürk'ün sadece Müslümanları etkilediği. Şimdi bu yorumu yapamam. Sadece Müslümanlarla alakalı bir durumdan bahsetmemiş. Bu dursun bir. Atatürk'ün sözü dinlenen bir önder olduğu. Zaten bizi kimse dinlemez, onu dinler sözü. Demek ki sözü dinlenen birisi. Hindu gençlerin Atatürk'ten etkilendiği, Hindu gençler etkilenmeseler Atatürk'ün yaptıklarını anlatınız demezler. O yüzden cevabım B seçeneğinde mevcut sevgili arkadaşlar. Geçiyorum üçüncü soruma. Verilen bilgiye göre Çin basını Atatürk'ün hangi yönünü vurgulamıştır? Çin basını Atatürk hakkındaki görüşlerini Atatürk istilacıları vatandan nasıl bir ruhla ve ne gibi vasıtalarla püskürttüğünü göstermek suretiyle ulusal kurtuluşun yöntemini ortaya koymuştur. Sözüyle, sözleriyle dile getirmiştir. Tutsak milletlere örnek olması, eğitime önem veren bir lider olması, Sadece kendi milletine ilham kaynağı olmasını, fikirlerinin yaşadığı dönemlerle sınırlı kalmasını. Şimdi baktığımızda burada aslında istilacıları vatandan nasıl püskürttüğünü, ulusal kurtuluşun yöntemini ortaya koymuştur. Yani burada e, aslında baktığımızda eğitime önem veren bir lider olduğuna ulaşamam. Sadece kendi milletine ilham kaynağı olmasına ulaşamam. Çünkü zaten Çin basını bunu söylediğine göre fikirlerin yaşadığı dönemle sınırlı kalmasına ulaşamam. Ama evet, tutsak milletlere örnek olmasını söyleyebilirim. Çünkü neden? Ee, nasıl bir ruh, ne gibi vasıtalarla püskürttüğü, bunlar hep kendinden daha düşük milletlere aslında daha tutsakta kalan e, milletlere örneklik teşkil eder. Cevabım A seçeneğinde mevcut sevgili arkadaşlar. Geçiyorum dördüncü soruma. Bu bilgide Atatürk'ün hangi kişilik özelliği vurgulanmaktadır? Atatürk vefat ettikten sonra liderliğinin karizmatik tarafı çeşitli şekillerde izah edilmiştir. Atatürk'ün barışçı bir asker olduğu belirtilirken yalnızca asker değil, siyasi, hukuk, hukuki, iktisadi ve kültürel alanlarda büyük devrimler yapan bir deha olduğunu belirtilmiştir. Şimdi baktığımızda sadece asker değil, siyaset adamı, hukuk adamı, iktisat, kültürü anlamında da e, birçok konuda Atatürk'ün aslında çok yönlü e, durumuna değinmiş burada. Çok yönlülüğü diyoruz. Bu da C seçeneğimde çok yönlülüğü olarak karşıma çıkıyor zaten sevgili arkadaşlar. Geçiyorum beşinci soruma. Yabancı devletler Türkiye'nin acısını resmi kanallardan ilettikleri mesajları ve cenaze törenine gönderdikleri temsilcileriyle paylaşmıştır. Birçok ülke bayrağını yarıya indirirken İran'da milli yas ilan edilmiştir. Hindistan'da on sekiz Kasım'da özel kuruluşlar ve kamu kuruluşları Atatürk'e ve Türk halkına saygı gösterisi olarak kapatılmıştır. Birçok ülke parlamentosu çalışmalarına ara vermiş, bazıları o günkü açılışları Atatürk'ün hatırasına adamıştır. Evet, bakalım verilen metinde Atatürk'ün vefatı ile ilgili aşağıdaki sorularından hangisinin yanıtı yoktur? Hangi ülkede milli yas ilan edilmiştir? İran'da milli yas ilan edilmiştir. Evet, buna ulaşabiliyorum. Bu, bunun cevabı var. Hangi ülke özel ve kamu kurumlarını kapatmıştır? Ee, burada Kasım'da, Hindistan'da on sekiz Kasım'da e, kamu ve özel kurumlarını kapattığından bahsetmiş. Evet, buna da e, bunun da yanıtı vardır. Yabancı ülkeler Atatürk'ün vefatı üzerine neler yapmıştır? Birçok ülke parlamentosunun çalışmalarına ara vermiş. Bazıları o günkü açılışları Atatürk'ün hatırasına adamıştır derken evet, buna da ulaşabilirim. Hangi ülke Türkiye'ye temsilci göndermemiştir? Bunun bir cevabı yok. Cevabım D seçeneğinde mevcut sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.